Sen hiç şu sesini duydun mu? Sen hiç şu sesini duydun mu? Hiç şu edanın sesini duydun mu? Salimoğlu, salim oğlu Salim! Salim! Emret komutanım! Emret komutanım! Kadir oğlu Mehmet, Afyon! Emret komutanım! Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kalsın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerc ettiğin etvarada da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına, sonra gök kubbeye asam da rida namı ile, kanayan lahdine çeksem bütün ecramı ile, mor bulutlarla açıp türbene çatsam da tavan, yedi kandili Süreyya'yı uzatsam oradan, sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına